Çantanı hazırladın mı oğlum? Hayır anne, ama birazdan hazırlayacağım. Yarın okulun başlıyor ve erken yatman lazım. Şu an saat 10 oldu. Çabuk çantanı hazırla, beni sinirlendirme. Of tamam hadi ya, hazırlayayım. Hazırlamam bitti. Sonunda oyunuma yeniden başlayabilirim. Ders programına baktın mı oğlum? Hayır, bakmadım. Çabuk ders programına bakıyorsun. 5 dakika sonra da yatacağız zaten. Çantana her şeyi koydun değil mi? Eminsin. E anne, bari oyunumu oynasaydım. Yani baksana. Daha oyunumu yeni açtım. Yani ne yapabilirim ki? Bak kumandam bile elimde. Üf, tamam hadi şurada telefonumu alayım. Çabuk ders programına bakıp yatıyorsun. Yarın sabah erken kalkacağız bak. Sakın geç yatma.